Günün öne çıkan haberleri şimdi sizlerle. Düzce'de deprem. Düzce'de saat 4.08'de 6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Pek çok ilin yanı sıra Kastamonu'dan da hissedilen depremde bir kişi ağır olmak üzere toplam 35 kişi yaralandı. Yaralıların tedavileri ise devam ediyor. Deprem anı kameralara böyle yansıdı. Öğrencisi tarafından bıçaklandı. Sepetçioğlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde eski öğrencisi tarafından omzundan bıçaklanan müdür yardımcısı yaralandı. Hastanede tedavi altına alınan yaralının hayati tehlikesinin olmadığı öğrenildi. Polis ekipleri ise ismi öğrenilemeyen genci gözaltına alarak Kastamonu Emniyeti Çocuk Şube Müdürlüğü'ne götürdü. 20 yıl sonra ilk kendir hasadı. Taşköprü'de 20 yıl sonra tohumluk elde etmek için 800 dekar alana ekilen tohumlardan 1000 ton ürün elde edildi. İlçede kurulacak fabrikayla üretimin arttırılması hedefleniyor. Sağlıkçılar ölümden döndü. Kastamonu Aşağı Diphan mevkiinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu ambulans orta refüje devrildi. Kazada ambulansta bulunan 3 sağlık görevlisi yaralandı. Yaralıların sağlık durumlarının ise iyi olduğu öğrenildi. Sözleşmeliler kadro bekliyor. Birlik Habersen Kastamonu Şubesi PTT Başmüdürlüğü önünde basın açıklaması gerçekleştirildi. 81 ilde eş zamanlı yapılan basın açıklamasında PTT'de çalışan idari hizmet, sözleşmeli ve TRT'de görevli özel hukuk hükümlerine tabi personellerin kadroya alınması için başlatılan imza kampanyası kapsamında toplanan imzalar Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na gönderildi.